Merhaba arkadaşlar. Bir dilin en önemli konularından birisi soru cümleleridir. Bu dersimizde İspanyolca soru kalıpları hakkında detaylı bir inceleme yapacağız. Örnekleri incelerken sizin de fark edeceğiniz gibi soru cümleleri ters bir soru işaretiyle başlar. Bu durum ünlem cümlelerinde de benzerdir. Ünlem cümleleri de ters ünlem işaretiyle başlar. Bunun nedeni yazılı bir metni okurken cümlenin durumunu anlayarak ona göre sesi tonlamaktır. Cümle ters soru işareti başlıyorsa sese soru tonu, ters ünlem işaretiyle başlıyorsa ünlem tonu verilir. Şimdi adım adım soru kalıplarını inceleyelim. Ne sorusu? Qué. İspanyolca'da en çok kullanılan soru kalıplarından biridir. Türkçe'de ne anlamına gelmektedir. Cümlelerde bağlaç olarak kullanılırken K şeklinde yazılır ama üzerinde tilde yoktur E harfinin. Şimdi örneklerimize bakalım. ¿Qué haces aquí? Burada ne yapıyorsun? ¿Qué estás comiendo? Ne yiyorsun? ¿Qué quieres hacer? Ne yapmak istiyorsun? ¿Qué le dijiste? Ona ne dedin? ¿Qué haces? Ne yapıyorsun? ¿Qué es esto? Bu nedir? Bağlaç olarak kullanımına da birkaç örnek görelim. La película que vimos está muy buena. İzlediğimiz film çok güzel. El libro que leí me gustó mucho. Okuduğum kitap çok hoşuma gitti. El que ríe último ríe mejor. Son gülen iyi güler. La que sigue por favor. Sıradaki lütfen. Él es el mejor alumno que he visto. O gördüğüm en iyi öğrencidir. Bir diğer soru kalıbımıza geçelim şimdi. ¿Por qué? Neden? Bu iki kelime ayrı yazılıp E harfi üzerinde ve tilde varsa neden, niçin, niye anlamına gelir ve soru cümlelerinde kullanılır. Eğer E harfi tildesiz yazılırsa çünkü anlamına gelir ve cevap cümlelerinde kullanılır. Şimdi örneklerimize geçelim. ¿Por qué estudias español? Neden İspanyolca çalışıyorsun? ¿Por qué no hablas? Neden konuşmuyorsun? ¿Por qué brilla el sol? Güneş neden parlıyor? ¿Por qué estás llorando? Neden ağlıyorsun? ¿Por qué se murió mi perro? Çünkü köpeğim öldü. ¿Por qué me estás mirando así? Niçin bana öyle bakıyorsun? ¿Por qué estoy muy enojado contigo? Çünkü sana çok kızgınım. ¿Por qué no me lo dijiste? Niçin bana söylemedin? ¿Por qué no estabas aquí? Çünkü burada değildin.
Kim soru kalıbı, quién ve quiénes. İspanyolca'da kim anlamına gelen quién cümlenin başında yer alır. Tekil kişiler için quién, çoğul kişiler için ise quiénes kullanılır. E harfi tildesiz olduğunda ise quién yani olan kişi, olan şahıs anlamına gelir ve düz cümlelerde kullanılır. Şimdi örneklerimize bakalım, daha detaylıca anlayacağız. Quién quiere comer pizza? Kim pizza yemek ister? Quién me pegó? Bana kim vurdu? Quiénes son ustedes? Sizler kimsiniz? El actor quien ganó el Oscar es muy alto. Oscar kazanan aktör çok uzun boylu. Quién está chiflando? Kim ıslık çalıyor? Quiénes van a participar al concurso? Yarışmaya kimler katılacak? Quién es Ali? Ali kimdir? Quiénes son estos? Bunlar kimlerdir? Quién es este hombre? Bu adam kimdir? Quién es esa mujer? Şu kadın kimdir? Quién es usted? Siz kimsiniz? Quién viene? Kim gelecek? Quiénes vienen? Kimler gelecek? Bir de kime, kimlere soru kalıbı. A quién, a quiénes. Cümle içerisinde kimi, kimin gibi ifadelerde kullanılır. Örnek soru sorarken nasıl oluyor bir bakalım hemen. A quién has visto? Kimi gördün? Sabes a quién vi la otra noche? Geçen gece kimi gördün biliyor musun? Bu da bir soru kalıbı fakat dikkat ettiyseniz cümle içinde geçiyor. Kime anlamını taşıyor. No se puede elegir a quién amar. Kimi seveceğimizi seçemeyiz. Bu örneğimizde de aynı şekilde cümle içinde geçiyor ama soru cümlesi değil, kime anlamını taşıyor. Diğer bir soru kalıbımız ise cuál ve cuáles. Hangisi ve hangileri anlamına gelen cuál ve cuáles kullanılan kişinin ya da nesnenin tekil ya da çoğul oluşuna göre değişir. Eğer kullanılan nesne tekil ise cuál, çoğul ise cuáles kullanılır. A harfi üzerinde tildesiz olduğunda ise cuál şeklinde yani an, en anlamına gelir ve düz cümlelerde kullanılır. Örneklerimize bakalım şimdi. Cuál es tuyo? Hangisi seninki? Cuál casa te gusta más? Hangisini daha çok beğendin? Cuál quieren? Hangisini istersiniz? Compré el coche cual me gustó más. Hoşuma en çok giden arabayı aldım. Cuáles películas has visto? Hangi filmleri izledin?
Diğer bir soru kalıbımız ise cómo, nasıl anlamına gelmektedir. O harfinde tilde işareti olduğunda cómo nerede anlamına gelir ve soru cümlelerinde kullanılır. O harfinde tildesiz olduğunda ise gibi anlamına gelir ve düz cümlelerde kullanılır. Şimdi örneklerimizde bunu daha iyi anlayacağız. ¿Cómo te sientes? Nasıl hissedersin? ¿Cómo vives? Nasıl yaşarsın? ¿Cómo estás? Nasılsın? ¿Cómo puedes hacer eso? Onu nasıl yapabilirsin? ¿Cómo vas a ir a tu casa? Evine nasıl gideceksin? Te ves como cansado. Yorgun gibi görünüyorsun. Él es como yo. O benim gibi. Diğer bir soru kalıbımıza geçelim hemen. Cuando ne zaman anlamına gelmektedir. A harfi üzerinde yine tilde olduğunda ne zaman anlamına gelir ve soru cümlelerinde kullanılır. A harfinde tilde olmadığında ise dığı zaman, di zaman, du zaman, dü zaman anlamlarına gelir ve düz cümlelerde kullanılır. Örnek cümlelerimize bakalım. Cuando van a venir? Ne zaman gelecekler? Cuando es el concurso? Yarışma ne zaman? Cuando vas a aprender? Ne zaman öğreneceksin? Te llamo cuando llegue. Vardığım zaman ya da varınca seni ararım. Cuando quedamos? Ne zaman buluşuruz? Cuando llegas a la escuela? Okula ne zaman gelirsin? Şimdi de bir diğer soru kalıbımıza geçelim. Ne kadar, kaç tane soru kalıbı? Cuánto. Yine aynı şekilde A harfini gördüğünüzde üzerinde tilde varsa ne kadar, kaç tane anlamına gelir ve soru cümlelerinde kullanılır. Çoğul durumlarda eğer isim sayılabilen isimse kitap, elma, kalem gibi kelimenin sonuna es getirilir. Eğer sayılamayan bir isimse tuz, şeker gibi herhangi bir ek getirilmeden cuánto kullanılır. Eğer bahsedilen isim dişi ise de kelimenin sonundaki O harfi A harfine dönüşür. Cuánto cuesta el libro? Kitap kaç para? Yani kitap ne kadar? Cuánto azúcar pones en tu té? Çayına ne kadar şeker koyarsın? Cuántos hermanos tiene? Kaç tane kardeşi var? Cuántas casas tienes? Kaç tane evin var? Cuántas veces te lo dije? Sana kaç kere söyledim? Cuánto cuesta? Ne kadar fiyatı? Cuánto bebes? Ne kadar içersin? Cuántos años tienes? Kaç yaşındasın?
Diğer bir soru kalıbımız ise nerede sorusu. Donde. E harfi üzerinde tilde olduğunda nerede anlamına gelir ve soru cümlelerinde kullanırız. E harfinde tilde olmadığında ise dığı yer, di yer, du yer, dü yer anlamına gelir ve düz cümlelerde kullanılır. Bunun yanı sıra adonde nereye, de donde nereden anlamına gelmektedir. İlk dersimizde de de donde eres kalıbını hatırlarsınız. Neredensin yani nerelisin diye soruyorduk. Şimdi örneklerimize bir bakalım. Donde estabas? Neredeydin? Donde nació usted? Nerede doğdunuz? Donde está Turquía? Türkiye nerede? Donde quieres comer? Nerede yemek istersin? Aquí es donde nos casamos. Burası evlendiğimiz yer. A dónde vamos? Nereye gidiyoruz? A dónde vas a llevarnos? Bizi nereye götürüyorsun? De dónde eres? Nerelisin yani neredensin? De dónde vienes? Nereden geliyorsun? Llévame a donde vayas. Götür beni gittiğin yere. Bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol tekrar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Adios amigos.